Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle bir video çekeceğim. Hava çok güzel. Başlıyorum. Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama. Benim kuzenim, bir dakika. E, Berat, yani Berat diyorum ya. Benim kuzenim şunu bab, e, baba yapıyor. O yüzden bu erkek olacak. Başlıyoruz. <laughs> Bu arada e, ekmek yiyor, o yüzden küçük olabilir. Bir dakika. Hı hı. Şimdi <laughs> sus. Sen de önce. Hmm. Acaba bugün nasıl müşterilerimiz gelecek?
Kızım.
Tatlım. Kızımız yok ki bizim.
O ne? O ne?
Gel hadi dükkana gidelim. Bu dükkana. Yeni açılmış sanırım.
Evet kızım.
<laughs> Kızım değil.
<laughs>
<laughs> Kızım değil. Tatlım. Sana da böyle demedim. Tatlım demeyi.
Kızım.
Sus.
Tatlım.
Öf. Berat.
Tatlım.
Tamam tatlım. Geldi. Üf, tatlım. O ne ya? Çekin.
Tatlım.
Ay. Kapalı mı? Hayır, kapalı değil. Ah. Ee, peki ne almak istersin? Hmm, ne isterdiniz? Ne alalım?
Ay.
Um, arı değil o sinek. Hmm, ben bir tane ağaç alacağım. Şey. Arı değil o sinek. Arı değil o sinek. Gölge mi? <laughs> Gel. Ee,
Gölge. Gölge.
ben bir tane ağaç alacağım. Ben de bir tane ayva alacağım.
Baba.
Ayva mı?
Baby geliyor baby.
Yani bir tane Hmm, bak.
Hadi.
Bak ne yapacağım ona. Şş, yapma bir, ne yapacağım bak. Dur lan.
Hadi.
Şş, dur. Bak ona ne yapacağım.
Ay.
Tüh, yapma. Ben de bir tane şeftali istiyorum.
Benim de.
Peki. Bir kat bir de yani bir bir ağaç bir de şeftali lütfen. Alıyorum. Ha, bilgisayar düşmüş. Farkında değilim. Şurada dur. Şimdi hemen ne yapacağım? İki dakikanızı alabilir miyim? Al, niye? Ee, lütfen. Peki. Kağıttan mı? Evet kağıttan. Hmm. Bunu alacağım bir kağıt. Bakayım. Önceden bükülmüş bir kağıt. Bir kalem. Bir dakika kalem. Hangisin kalemler? Bir kalem. Kalemle ne istemiştiler? Bir ağaç. Ağacı çizeyim. Şöyle olsun. Bunu keseyim. Evet, bu bitti. Şimdi öbürkünde buradan çizeyim. Şeftaliyi. Şeftali çizildiğine göre şunu çekelim mi?
Evet.
Şunu çekeyim. Ne işte efendim. Bitti. Bunları boyayabilirsiniz isterseniz. Boyamak mı? <laughs> Güldürmeyin lütfen benim. Neyse kaç bin kuruştu? Ee, kaç mı? Bilgisayarım nerede? Şunları koyayım. Bakıyorum efendim. Bakıyorum. Bakıyorum. Bakıyorum.
Oldu.
<laughs> Ne? <laughs> Bu arada benim kuzenim yüzünü boyamıştı. <laughs> Kendi yüzünü. Kaç bin kuruş söyler misin? Gülüp durma lütfen tatlım.
Nasıl gülüyor bu ya? Bu nasıl gülüyor ya? Ne diyor bu?
Sivri.
Sivri değil o, sinek.
Sivri.
Kaç bin kuruştu? Yirmi. Yirmi mi? Yuh. Buyurun. Ee, bilgisayarı <laughs> bilgisayarı büktüm.
Çocuklarım olsaydı.
Sonunda bu müşteri gitti. Başka müşteri gelsin. Boş ver. Hey bu ne ya? Çek. Çekil. Sessiz ol. Ha, o orada dursun. E, merhabalar. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Kim? Ne? Hangisi? Ben mi? Yok yer. Yani evet sizin. Sizsiniz. O peki benimle bir daha sert konuşma. Peki peki. O ne ya?
Hadi sensin. Atana.
Karınca görünüyor ya. Neyse bana bir tane em, şey verir misiniz ne? Em, nam, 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 nam. Bir tane düşünüyorum, düşünüyorum. Kalp. Peki kalpler neredeydi? Kalp yok efendim. Çizemezsiniz. Maalesef. O peki o zaman bana bir ağaç verin. Peki ağaç. Büyük boy ağaç. Buyurun efendim. Neyse kaç mini kuruştu? Hey.
Ben gerek.
Hey. Sen gelmeyeceksin de. Ah. Bir müşteri daha gelmiş. Bir dakika efendim. Sıraya gider misiniz? Bir mini kuruş. İki mini kuruş demişler bana. Yani iki mini kuruş buyurun.
Ben de iyi bir güzel istemiştim arkadaşlar.
Ney?
İyi bir kuş istemiştim arkadaşlar.
O peki buyurun.
Bir tane mücevher.
Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar arkadaşlar.
Kaç mini kuruştu buyurun. Sıfır mini kuruşunuz. Ha ha. Ha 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 ha. Sıfır mı? Sıfırdan bir sahte mini kuruş verdi ya. Sıfır mini kuruş mu? Öyle bir mini kuruş yoktur ki. Ben bir müşteri. Merhabalar. Oh, merhabalar.
Merhabalar.
Ha baba. Geldin sonunda. Ay. Ben bir ben kuzumu götürmüştüm. O zaman ben bir tane hmm, kağıt istiyorum. Bükülük mü? Evet, bükülük kağıt. Buyurun. Kağıtlı kağıt. Ben bununla arabayı bekliyorum. Peki. Aa, beni beklemediniz. Aa, ben de aynı yani peşinden gideyim ne olur ne olmaz diye. Peki.
Hmm.
Kaç bin kuruştu? Yüz.
dokuz yüz.
Buyurun. Ben de bir tane ağaç istiyorum. Son bir tane ağacımız kaldı.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Ne diyor ya?
<laughs> Arkadaşlar.
Kaç mini kuruştu buyurun. Bir mini kuruşunuz. Teşekkürler. Kurdalama. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, istek videolarını göndermeyi, yorum yazmayı, likelamayı unutmayın. Ha, istek videolarınızı ve e, güzel yorum yazmayı söylemiştim. E, bir yorum söylemiştim. E, Çilukung, yani özür dilerim.
Kakakakam.
E, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Beğenmeyi de benim e, kuzenim durmuyor.